Elif okula gitmek için yatağından kalktı. Banyoya geldi, dişini fırçaladı ve elini yüzünü yıkadı. Elif kahvaltı yapmak için mutfağa geldi.
Kızım, elini yıkadın mı?
Evet anne.
Yemekten önce her zaman ellerimizi yıkamamız lazım. Bu hijyenimiz için çok önemli.
Elif kahvaltısını yaptıktan sonra annesiyle birlikte okula gitti ve yolda giderken renkli çöp kutularına gözü düştü. Anne, bunlar ne için burada duruyor?
Kızım, bunlar geri dönüşüm kutuları. Etrafımızı temiz tutmak için her çöpün atıldığı ayrı ayrı çöp kutuları vardır. Mesela boş plastik şişeleri plastik atıklara, kağıtları kağıt atıklarına, cam şişeleri ise cam atıklarına atmamız lazım.
Elif okula gelir ve okulun önünde yere atılan şişeyi görür ve Mert'ten sorar. Mert, bu şişeyi yere sen mi attın?
Evet, ne oldu ki?
Yere çöp atmamalısın. Çevremizi temiz tutmak için çöpleri geri dönüşüm kutularına atmalısın. Böylelikle çevremizi temiz tutarız.
Tamam Elif.
Hijyen sağlığımızın anahtarı. Sağlıklı olmak için hijyen kurallarına uymalıyız. Yemekten önce her zaman ellerimizi yıkamalıyız. Haftada en az iki kere banyo yapmalıyız. Her sabah saçlarımızı taramamız lazım. Günde sabah ve akşam dişlerimi, dişlerimizi fırçalamamız lazım. Tırnaklarımızı fazla uzamadan almalıyız. Yeşil bir gelecek için çevre temizliği ve geri dönüşüm. Çevre temizliği ve geri dönüşüm, bu konular dünyamızın temiz kalmasını ve daha güzel bir gelecek için yapabileceğimiz şeyleri anlatır. Çevre temizliği nedir? Çevre temizliği doğamızı, denizlerimizi, havamızı ve topraklarımızı temiz tutmayı içerir. Atıkları yerlere değil, çöp kutularına atarak ve doğada çöp bırakmamaya özen göstererek doğanın güzelliğini koruruz. Geri dönüşüm nasıl yapılır? Geri dönüşüm, atıkları tekrar kullanıma kazandırarak doğal kaynakları korumak demektir. Kağıt, cam, plastik ve metal gibi şeyleri toplayıp geri dönüşüm kutularına koyarak onları yeniden kullanabilir hale getirebiliriz. Neden önemlidir? Çevre temizliği ve geri dönüşüm yapmak doğadaki hayvanları, bitkilerin daha mutlu olmasını sağlar. Ayrıca doğal kaynakları korur ve çok enerji tasarrufu yapmamıza yardımcı olur. Böylece dünyamız daha temiz ve daha güzel olur. Biz de çocuklar küçük adımlarla büyük farklar yapabiliriz. Mesela çocuklar, bu resimdeki gibi kağıtları, camları, plastikleri ve metalleri ayrı ayrı geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Unutmayın, her birimizin küçük çabaları büyük değişikliklere yol açabilir. Birlikte çalışarak doğayı koruyabiliriz. Yeşil bir gelecek için hep birlikte hareket edelim.
Created using Powtoon.